Bir Başka Ben filminin setindeyiz şu anda.
Evet.
Ee, filmin oyuncularından Esra Sönmezer hanımefendi film hakkında kısa bilgi verecek. Buyurun efendim.
Evet efendim, hemen vereyim. Bir Başka Ben adlı filmde oynamaktan tabii ki çok gurur duyuyorum. Öncelikle beni çok bu proje için heyecanlandıran şey şu. Ee, daha önce oynadığım başrol filmlerinden farklı olarak ilk kez kendi ismimle oynuyorum, Esra ismiyle. Aynı zamanda psikopat bir karakter bu. Amerikan e, sinemalarından bazı filmlere çok benziyor ama içerik e, süper. E, sürpriz sonlu harika bir film olacak. Çünkü anlatmak istemiyorum. İnsanlar genelde filmlerden bahsediyorlar ama bu sefer de e, çaktırmadan hikayeyi de anlatmış oluyoruz. Heyecanlıyım. Birbirinden değerli yapım ekibim ve oyuncu kadrosuyla beraber Antalya'da Belek'teyim. Hem iş hem tatil. Birazdan beach'e gideceğim. Denize de girip güneşleneceğim. Ee, heyecanlıyım, eğlenceliyim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Esra Hanım. Bir Başka Ben filminin yapımcısı Meryem Ateş Hanım e, film hakkındaki görüşlerini söyleyecek şimdi.
Evet, aynı zamanda e, Müge Y M G Yapım Şirketi'nin Antalya Bölge Müdürüyüm. E, böyle Başka Bir Ben adlı filmi Antalya'da ev sahipliği yaptığım için çok mutluyum. Aleksan Bey'e de e, birlikte ikimiz aynı zamanda eşim Aleksan Bey'le. E, şöyle bir şey, güzel bir ekibimiz var, değerli oyuncularımız var, değerli yönetmenimiz, e, hep birlikte İnşallah en güzel şekilde Antalya'mıza hayırlı uğurlu olsun. En güzel şekilde e, gişeye gitmesini nasip etsin inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Bir Başka Ben filminin uygulayıcı yapımcısı Ali İhsan Karatoy Beyefendi film hakkında görüşlerinizi söyler misiniz efendim?
Evet efendim, Bir Başka Ben filminin Antalya'da çekilmesi için gerçekten bir uğraş verdim. Ve bunu inşallah en iyi şekilde değerlendireceğiz ve Antalya'mıza bunu kazandıracağız ve Antalya'mızı gurur kaynağı olacak. Bunu içtenlikle söylüyorum. Tüm oyuncu arkadaşlarıma, ekibime, herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Antalya'ya hayırlı olsun.
Sağ olun.
Y M G.
Sayın Yaşar Yılmaz, Y M G Film Yapım'dan. Evet, film hakkında bilgi alabilir miyiz sizden de?
Ee, bugün burada bulunmamızın e, tabii ki iki tane önemli noktası vardı. Bir tane, bunlardan bir tanesi ilki. Biz Müge Y M G Film Yapım'ın burada bölge müdürlüğünü kurduk ve Sayın Bölge Müdürümüz de e, Meryem Ateş Hanımefendi. Kendisini buradan da tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, ikinci bir mutluluğu da Antalya'da Başka Bir Ben adlı sinema filmimizin e, çekimine başlayacağız ve tabii ki burada büyük önemli e, etkinlikler olan oyuncu arkadaşlarımız. Bunlardan bir tanesi de çirkin e, hanımefendi Esra Sönmezer.
Sensin çünkü.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sağ olun.
Demiştik. İşte Hollywood tarzı birkaç proje getirmiştik. Ses geldi. Şu an en çok izlenen proje Antalya'da çekilen film devam ederken böyle güzel bir kadroyu Antalya'ya getirmekten kıvanç duyuyorum. Böyle ana kasta bulunmaktan da mutluluk duyuyorum. Geçen yıl Altın Portakalımız yapılamamıştı. Büyük sansasyon olmuştu. Bundan sonra bütün yapımcılara biz yardımcı olacağımızı söyledik. Aynen Müge Yapım'a yardımcı olduğumuz gibi ana kastından bulunmaktan. Diğer yapımcıları da setlerimizi, her yerimiz bizim doğal setimiz. Hatta oyuncumuz görüyorsunuz. Ben plaja gitmek zorundayım, gitmem gerekiyor diyor.
Evet. Zorundayım demedim. Gideceğim, eğleneceğim dedim.
Herkesi, herkesi bekliyoruz.
Bak seni atarım buradan aşağıya.
Setler. <laughs>
Hepimiz gülümsüyor muyuz yoksa suratsız bir şekilde mi duruyoruz? Bu kadar ciddi durmamıza gerek yok. Ben ne diyorum?